Altın Ova'nın üzerinde güneş doğarken gökyüzü hiç alışık olunmadık bir renge bürünmüştü. Ne sarı ne de turuncu. Sanki bir yaranın kanı gökyüzüne sıçramış gibi, koyu, kan kırmızısı bir şafak söküyordu. Rüzgar o sabah her zamankinden farklı esiyordu. Sert ve acımasızdı. Ovanın uzun çimenleri adeta korkuyla yere yapışıyor, yaşlı ağaçlar rüzgarın gücüyle acı içinde inliyordu. Toprak bile huzursuzdu, sanki altından bir şeyler kımıldıyordu. Bu tuhaf ve uğursuz manzarayı izleyen bir çift göz vardı. Simbra, her zamanki kayasının en tepesinde durmuş, bu kan kırmızısı şafağa bakıyordu. Heybetli yelesi, öfkeli rüzgarda bir bayrak gibi dalgalanıyordu. Gözleri kararlılıkla kısılmış, geleceğe odaklanmıştı. İçinden bir ses ona fısıldıyordu. Bu, sıradan bir gün değil. Bu, sadece yeni bir sabah değildi. Bu, kaderin ayak seslerinin duyulduğu gündü. Çok geçmeden, gökyüzünden ağır ve sessiz kanat çırpışları duyuldu. Orun, bilge baykuş, yavaşça süzülerek Simbra'nın yanındaki dala kondu. Yaşlı baykuşun iri gözleri endişeyle parlıyor, sesi her zamankinden daha derin ve ciddi çıkıyordu. Orun, vadiler sessiz, Simbra, dedi. Dağlardaki yankılar durdu, nehirlerin şırıltısı bile duyulmuyor. Ama bu sessizlik, barışın sessizliği değil. Bu, fırtınadan önceki o ürkütücü sessizlik. Simbra, gözlerini ufuktan ayırmadan tek bir kelime söyledi. Zarok. Bu bir soru değil, bir tespitti. Orun başını yavaşça sallayarak onayladı. Evet, ordusunu toplamış. Ama bu kez farklı bir şey var. Daha önceki gelişlerinde hissettiğimiz korku değil. Bu kez havada saf bir öfke var. Yıllardır biriken, her şeyi yakıp yıkmaya hazır bir öfkeyle geliyor. Simbra, bilge dostunun sözleriyle birlikte gerçeği bir kez daha kabullendi. Artık kaçacak, saklanacak ya da erteleyecek bir yol kalmamıştı. Savaş kapıdaydı. Aynı anlarda, kilometrelerce ötede, karanlık vadinin kasvetli gölgeleri arasında Zarok yalnız başına yürüyordu. Keskin kayalıkların arasından geçerken bir anlığına gözlerini kapattı ve zihni onu yıllar öncesine, acı dolu geçmişine götürdü. Gözlerinin önünde yemyeşil altın ova canlandı. Kendisi de bir zamanlar oradaydı. Gençti, gururlu ve inanılmaz derecede güçlüydü. Ama farklıydı. Diğerlerinden daha hırslı, daha sabırsızdı. Bu yüzden onu dışlamışlardı. Sürüden, neşeden, ait olmaktan mahrum bırakmışlardı. İçinden acı bir ses yükseldi. Onlar benim gücümü görmeyi reddetti. Varlığımı yok saydılar. Ben de onlara, asla unutamayacakları bir şeyi tanıttım, korkuyu. Zarok'un kalbi, o dışlandığı gün kararmıştı. Yıllar süren yalnızlık ve öfke, o karanlığı daha da büyütmüş, bir canavara dönüştürmüştü.
Ve şimdi, içinde biriktirdiği o zifiri karanlığı, bir zamanlar ait olduğu ama onu kabul etmeyen herkesle paylaşmaya geliyordu. Zarok karanlığını yaymaya hazırlanırken, Altın Ova'da ise bir ışık toplanıyordu. Haberin yayılmasıyla birlikte, ovanın dört bir yanından hayvanlar bir araya gelmeye başladı. Hızlı antiloplar, bilge filler, çizgili zebralar ve gökyüzünü dolduran rengarenk kuşlar. Hepsi tek bir amaç için, Simbra'nın durduğu kayanın etrafında toplanıyordu. Kalabalığın arasından cesur ve zarif Lira sıyrılıp öne çıktı. Gözleri Simbra'nın gözleriyle buluştu. "Bu savaşın kaçınılmaz olduğunu hepimiz biliyoruz," dedi güçlü bir sesle. "Ama bu yolda yalnız değilsin, Simbra. Bu ova sadece senin değil, hepimizin evi. Ve evimizi korumak için seninle birlikte duracağız." Simbra, etrafını saran kalabalığa baktı. Bu kez yüzlerde gördüğü şey, daha önceki belirsizlik anlarındaki gibi korku ve panik değildi. Gözlerde parlayan şey umuttu. Güvendi. Birlikteliğin getirdiği sarsılmaz bir inançtı. Bunu takip eden günler, Altın Ova için bir hazırlık ve kenetlenme dönemi oldu. Simbra, liderliğini sadece gücüyle değil, bilgeliğiyle de gösterdi. Genç ve tecrübesiz olanları etrafına toplayıp onları eğitmeye başladı. Ama onlara saldırmayı, pençe atmayı ya da diş geçirmeyi öğretmiyordu. Simbra'nın dersleri daha derindi. Onlara birlikte hareket etmenin, bir bütün olmanın gücünü öğretti. Sürünün en zayıf halkasını korumanın, aslında tüm sürüyü korumak olduğunu anlattı. En önemlisi de, panik yapmamayı, korkunun zihinlerini ele geçirmesine izin vermemeyi öğretti. Güç, tek bir pençenin ne kadar keskin olduğunda değil, derdi sık sık. Güç, yüzlerce canlının tek bir kalp gibi attığında, birlikte durduğunda anlam kazanır. Bu sözler, sadece bir eğitim sloganı değildi. Bu sözler, Altın Ova'nın ruhuna kazındı ve onları yaklaşan fırtınaya karşı tek bir vücut haline getirdi. Hazırlıklar sürerken, Lira zekası ve çevikliğiyle paha biçilmez bir keşif yaptı. Haftalarca eski patikaları, unutulmuş geçitleri araştırdıktan sonra, kimsenin bilmediği, sarp kayalıkların arasına gizlenmiş bir geçit buldu. Bu, karanlık vadiye açılan, çağlar önce kullanılmış ama sonra unutulmuş eski bir yoldu. Heyecanla Simbra'nın yanına koştu. Nefes nefese, "Zarok'un bundan haberi yok," dedi. "Bu yolu kullanarak ordusuna arkadan saldırabiliriz. Onları hazırlıksız yakalayabiliriz." Simbra, Lira'nın gösterdiği haritaya baktı, bir an derin düşüncelere daldı. Bu, savaşı kolayca kazanmak için bir fırsattı. Ama Simbra'nın amacı sadece kazanmak değildi. Başını kaldırdı ve kararlı bir sesle, "Savaşı burada, bu hileli yolda bitirmeyeceğim," dedi. "Ama onu burada, bu geçidin ağzında durduracağım. Onun gücünü bölüp, ana ordusunun ovaya ulaşmasını engelleyeceğim."
Bu karar, basit bir zaferden daha fazlasını hedefliyordu. Bu, savaşın gidişatını ve Altın Ova'nın kaderini değiştirecek stratejik bir hamleydi. Savaştan önceki o son gece, Simbra yalnız kalmak istedi. Ay, gümüşü ışıklarını yelesinin üzerine bırakırken, ova derin bir sessizliğe gömülmüştü. Bu sessizlik, barışın değil, beklentinin sessizliğiydi. Ağırdı. Simbra'nın zihninde, uzun zamandır bastırdığı bir soru tekrar belirdi. Ya yanılıyorsam? Ya bütün bu planlar, bütün bu umutlar boşa çıkarsa? Ya kaybedersek? Bu soru, liderliğinin başından beri ara sıra aklına gelirdi. Ama bu kez, o sorunun bir cevabı vardı. Kendi kendine fısıldadı, o zaman bile. Son ana kadar inandığım doğruyu yapmış olacağım. Halkımı korumak için, bu toprakların ruhunu savunmak için elimden geleni yapmış olacağım. Bu cevap, şüphe bulutlarını dağıttı ve kalbine çelik gibi bir kararlılık yerleştirdi. Şafak sökerken, Simbra yeniden o büyük kayanın üzerine çıktı. Aşağıda, bütün Altın Ova toplanmış, nefesini tutmuş, liderini izliyordu. Simbra derin bir nefes aldı ve sesi, tüm ovada yankılanacak kadar güçlü bir şekilde yükseldi. Bu topraklar korkuyla yönetilmeyecek. Bu ova, tek bir kişinin öfkesiyle karanlığa teslim edilmeyecek. Sözlerinin ardından kısa bir sessizlik oldu. Sonra sesi, dağlardan daha güçlü bir yankıyla geri döndü. Tüm hayvanlar başlarını kaldırmış, gözlerini ona dikmişti. Simbra devam etti. Ben buradayım. Ve evimizi savunmak için buradayım. Asla geri adım atmayacağım. Bu, sadece bir konuşma değildi. Bu, toprağa, gökyüzüne ve tüm canlılara karşı edilmiş kutsal bir yemindi. Aynı anda, karanlık vadinin kalbinde, Zarok da ordusunu son kez topluyordu. Gölge ve kayalardan oluşan ordusu, sessiz ve ölümcüldü. Gözleri, içinde yanan ateşle adeta parlıyordu. Ordusuna döndü ve gürledi. Yıllardır gölgelerde bekledik. Artık saklanmayacağız. Altın Ova, gücümüzün ne demek olduğunu öğrenecek. Onun emriyle birlikte, binlerce yaratığın hareketiyle toprak titremeye başladı. Uzun zamandır beklenen fırtına, nihayet yaklaşıyordu. Ve sonra, sanki gökyüzü ikiye bölünmüş gibi, hem Altın Ova hem de Karanlık Vadi aynı anda karardı. Ufukta iki farklı fırtınanın bulutları bir araya gelip çarpıştı. Şimşekler çaktı, gök gürledi. Doğa, yaşanacak büyük çarpışmanın habercisiydi. Simbra, kararan ovanın üzerinden son kez halkına baktı. İçinden fısıldadı, ne olursa olsun. Kamera yavaşça gökyüzüne doğru yükselirken, Altın Ova'nın yemyeşil sınırında Simbra'nın liderliğindeki aydınlık ordu ile karanlık vadiden gelen Zarok'un gölge ordusu karşı karşıya geldi. Tüm sesler kesildi. Rüzgar bile durmuştu. İki ordu arasında gerilim dolu bir boşluk vardı. Simbra, ordusunun önünde bir adım öne çıktı. Tam karşısında, gölgelerin içinden Zarok belirdi. İki aslan. İki farklı dünya. İki birbirinden zıt kader. Birbirleriyle göz göze geldiler. Tüm ova, tüm gelecek, o anın içinde donup kaldı. Nefesler tutuldu. Fırtına şimdi başlıyor. Bölüm altıda görüşmek üzere, takipte kalın.